Sayın Genel Başkan Yardımcım, Sayın Milletvekilim, İl Başkanım, İlçe Başkanım, yönetimi, değerli meclis üyelerim, değerli konuklar, bayanlar, bacılar, annelerim, kardeşlerim, değerli dava arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Değerli dava arkadaşlarım, hemşehrilerim, otuz Mart sizlere güveniyoruz. Sizlerin desteğiyle, Allah'ın izniyle gülen, otuz Mart'ta bayrağı diken bizler olacağız. Allah yar ve yardımcımız olsun. Sizlere saygılar, sevgiler, iyi akşamlar diliyorum. Sayın Genel Başkanımın yanında benim konuşmam fazla uygun olmaz. Ben sözü Sayın Genel Başkan Yardımcımıza bırakıyorum.
Akşam saat sekize yaklaşan bir zaman dilimi içerisinde hafiften de ayazın ısırmaya başladığı bir ortamda gözlerinizin gülen aydınlığı, kalplerinizin sıcaklığı bu ortamı aydınlatıyor, ısıtıyor. Ben de sizlerle beraber olmaktan mutluluk, gurur, onur duyuyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
İznik, İznik Türkiye açısından son derece önemli bir ilçe. Sadece son yüzyıldan bahsetmiyorum. Sadece Cumhuriyet aydınlığından bahsetmiyorum. Geçmişte dört uygarlığa başkent olmuş bir kentten bahsediyoruz. Tarihi güzellikleriyle, doğal güzellikleriyle hepimizin hayatında önemli bir yeri var. Ben de bin dokuz yüz yetmiş yedi yetmiş sekiz yıllarında Sakarya'nın Geyve ilçesinde lise okudum ve o zaman İznik'e gezmeye, göl kenarında çay içmeye, yemek yemeye gelirdik. Yani İznik aynı zamanda bu bölgenin bir cazibe merkezi. Peki soruyu şöyle soralım. Böylesine tarihsel açıdan önemli, doğal, kültürel açıdan, turizm açısından bu kadar büyük yer tutan bu ilçe acaba hak ettiği gibi yönetiliyor mu? Alması gereken yatırımları alabiliyor mu? Ne dersiniz? Bunun gerisinde olduğunu maalesef İznik'in sokaklarına girdiğinizde şimdi görüyoruz. Arkadaşlar, önümüzde on beş çalışma günü var. on beş gün daha çalışacağız. Ondan sonra otuz Mart'ta hepimiz sandıklara gidip görevimizi yapacağız. Nasıl bu salonları böyle dolduruyorsak otuz Mart'ta da sandıkları patlatalım, İznik'i alalım sevgili dostlarım. Kentleri sadece kazanmak yetmek yetmez. Bilgiyle, birikimle doğru yönetmek, dürüst yönetmek, halkçı bir anlayışla yönetmek önemli. Ben onun için sevgili Kenan kardeşimin elini kaldırıyorum ve onu size emanet ediyorum. Sevgili Karakaş Başkan birikimiyle, bilgisiyle, tecrübesiyle sizlerle beraber birlikte karar alarak, birlikte yöneterek çocuklarımız için, geleceğimiz için çok iyi bir İznik kurgulayacak ve otuz Mart günü genel merkezde ben bütün ülkenin sonuçları gelirken şuna inanıyorum ki İznik sonucunda da sevgili başkanımızı belediye başkanı olarak göreceğim. Buna da memnuniyet duyacağım.